Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınıza sıkı tutunun. Çünkü bu bir tatbikat değil. Futbol dünyasında dev bir transfer bombası patladı ve her şey Victor Gyökeres'in Fenerbahçe'ye katılma ihtimaliyle ilgili. Evet, doğru duydunuz. Geçen sezon Avrupa'yı kasıp kavuran yıldız golcü şimdi Fenerbahçe'nin radarında ve bu, kulübümüz için her şeyi değiştirebilir. Size olayı baştan sona anlatayım. yirmi yedi yaşındaki İsveçli golcü Gyökeres, Sporting C P'de akıllara durgunluk veren bir sezonu geride bıraktı. yirmi dokuz gol, dokuz asist ve son iki yılda toplam doksan yedi gol. Hızı, gücü ve gol vuruşu var. Onu oynarken izlediyseniz savunmacılar için bir kabus olduğunu bilirsiniz. Şimdi işlerin kızıştığı yere gelelim. Arsenal onu transfer etmek üzereydi ama anlaşmaları suya düşüyor. Sporting seksen milyon avroluk serbest kalma maddesinden geri adım atmıyor ve Arsenal bu parayı ödemek istemiyor. Bu arada Gyökeres'in kendisi ayrılmak için baskı yapıyor. O kadar kararlı ki transfer olmazsa antrenmana çıkmamakla tehdit etti. Ve işte tam bu noktada Fenerbahçe'nin yeni patronu Jose Mourinho devreye giriyor. Mourinho ve yönetim, Arsenal'in hamlesi çökerse hemen devreye girmek için yakından izliyorlar. Hatta bir kiralama anlaşması bile düşünüyorlar. Her Fenerbahçe taraftarını heyecanlandıran cesur bir hamle. Sadece hayal edin, Gyökeres sarı lacivert formayla Şükrü Saracoğlu'nda sahayı turluyor. Tarzı Mourinho'nun istediklerine mükemmel uyuyor. Hızlı, agresif, acımasız. Onun liderliğindeki bir hücumla şampiyonluk hayallerimiz birdenbire çok daha gerçekçi görünüyor. Süper Lig savunmaları tir tir titrerdi. Unutmayalım, Suudi Arabistan'dan büyük kulüpler ve hatta Juventus onu transfer etmeye çalıştı. Ancak Gyökeres onları reddetti. İşte bahsettiğimiz seviye bu. Peki onun gelişi Fenerbahçe için ne anlama gelir? Dönüşmüş bir hücum, daha fazla gol ve şampiyonluk için ciddi bir şans. Sadece düşünmek bile beni heyecanlandırıyor. Şimdi sizden duymak istiyorum. Gyökeres'in Fenerbahçe'ye katılma ihtimali hakkında ne düşünüyorsunuz? Şampiyonluk için son parça o mu olurdu? Düşüncelerinizi yorumlara yazın ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu transfer gerçekleşirse ilk öğrenen siz olmak istersiniz. Takipte kalın, Fenerbahçe taraftarları. Gelecek parlak görünüyor.